Ölümle sonuçlanan sağlık skandalı iddiasının adresi ise Kayseri efendim. Üç çocuk annesi kırk iki yaşındaki kadın estetik operasyon için bıçak altına yattı. İddiaya göre üç saat sürmesi gereken operasyonda dokuz saate uzadı. Ameliyathaneden çıktıktan sonra da kalbi durdu. Ailesi genç kadın ölümüyle ilgili hastaneyi ve operasyonu yapan doktoru suçluyor.
Asistanın ismini kesinlikle öğrenemiyoruz. Yani başında feryatlar etti yani ben.
Yüzüne estetik yaptıran kadın hayatını kaybetti. Aile ihmal var diyor, savcılık iddiaları soruşturuyor.
Yapan kişi farklı. Normalde profesör girmesi gerekiyor ama asistanı girmiş. Asistanın da kim olduğunu, ne olduğunu, nerede olduğunu şu anda bulamıyoruz.
Kayseri'de yaşayan üç çocuk annesi Ahu Gültekin kırk iki yaşındaydı. on bir Mart'ta da burun, elmacık kemiği ve kulaklarından estetik olmak için Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne gitti. Hazırlıkların ardından da ameliyata alındı. Ancak ailenin iddiasına göre operasyona yetkin olmayan asistan doktor girdi.
Ameliyat sonucu dokuz saat. Yani dokuz saat, üç saat sürmesi gereken ameliyat. Burun ameliyatı. Burunda aynı rahatsızlık bende de var. Kemik artı et artı burun battaniyesi.
Ameliyatın ardından odasına çıkarılan Gültekin'in kalbi durdu. Bunun sonucu beyninde pıhtı attı. Yoğun bakıma kaldırılan genç kadın beş günlük yaşam mücadelesini kaybetti.
Biz dört beş gün yoğun bakımda bize söylemediler ki beyin ölümünün gerçekleştiğini. Kalbe adrenalin veriyoruz. Yaşayacak, yaşayacağız, kurtaracağız vaatleriyle bize en sonunda tomografiye çekildi. Tomografide bunun beyin ölümünün gerçekleştiğini belirttiler bize.
Acılı aile Gültekin'in yanlış ameliyat nedeniyle öldüğünü öne sürüyor. Şikayet üzerine savcılık soruşturma başlattı. Ahu Gültekin'in kesin ölüm nedeni otopsinin ardından belli olacak.